Merhaba kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Konumuz Koç burcu. Koç burcunun birinci özelliği ismi A, E, I, M ve Z harfiyle başlarsa Koç burcuna ait bütün özelliklerden faydalanabilir. Nedir bu özellikler? Yetenekli bir doğası vardır. Bu etki altında doğanlar neşeli bir ruha sahip olup hoş ve kibar tavırları vardır. İnsanlara ve canlılara umut veren bir enerjisi vardır. Ve özellikle kadın koruma arıyorsanız mutlaka Koç burcundan seçin bunu. Çünkü silahlı korumaları, silahla tehditleri veya silahla saldırıları çok kolay algılayabilen bir özelliği vardır. Koç burçlarının mutlaka kadın korumalarınız Koç burcu olsun. Gerçeği sever ve yardımseverdir. Zihinsel sıkıntıları tespit edebilen bir enerjisi vardır. Tehlikeli keşifler yapabilirler ki Koç burcu kadının en büyük tehlikesi budur. Çünkü bazı e, tehlikeli işleri de bu şekilde burcun verdiği özelliklerle keşfedebilirler ve bu iş eğer ağzını tutamazsa aleyhine dönebilir. Bekarlar ve kötü ahlakı tahrik eden bir enerjisi vardır. Yani bekarları da kötü yöne doğru itebilir. İkiyüzlülüğü, nankörlüğü ve yalancılığı ve yalancı şahitleri yöneten bir enerjisi vardır. Yüksek bilimlere, gizli felsefeye, teoloji ve liberal sanatlara hükmeden bir enerjisi vardır. Bundan dolayı özellikle Koç burcunun isminde D olmasından sakının. Çünkü felsefeyle beraber hepten tırlatabilir. Beyaz benizli, çatık kaşlı, mütenasip burunlu, uzun boylu, balık etli olursa çoğu evladı erkek olur. Sarıya dönük beyaz benizli, orta boylu, yüzünde bir eser veya ben, göbeğinin altında ve kollarında bir alamet varsa evladı az olur. Sarıya dönük beyaz yahut buğday, te, buğday tenli, birbirine yakın kaşlı, uzunca boylu olursa ve göğsünde ve iki omuz arasında alamet olursa, süsü, zevk ve sefayı severse evladı kız, ekseriyetle evladı kız olur. Bunlar da Koç burcuna ait evlatlarının az mı çok mu kız mı erkek olacağının en büyük alametleridir. Koç burcu kadınının en büyük tehlikesi ilk evladı kız olursa bu bahtının kapalı olacağını gösterir. Ama en büyük özelliği nedir? Koç burcu kadını hayalini kurduğu her şeyi gerçek yapabilir. Dolayısıyla ilk çocuğunun erkek olmasının hayalini kurarsa bu onun bahtının da iyi olduğunu gösterir. Çünkü Koç burcu kadınına Allah böyle bir lütuf vermiştir. Neredeyse kaderinin çoğunu kendi çizebiliyor. Erkeklerden kazanmakta çok bahtı vardır. Bundan dolayı firma açarsa erkeklere yönelik firma açsın ve isminde, firma isminde L harfi olsun. Kadınlardan uzak dursun. Kadınlar ona çok zarar verirler. Kadınlarla fazla münasebeti olmasın.
Büyükler yazar çizer takımından kaz-, e, çokça kazanır. Onlarla münasebeti, ilişkilerini sıkı tutsun. Yalnız iyilik ettiğinden zarar görür ve merhametten maraz doğar. Unutmayın, merhamet ticaretin, yemek ise ilmin düşmanıdır. Onun için burada e, orta yolu seçmesi lazım Koç burcu kadınının. Koç burcu kadınının yirmi beş otuz yaşlar arası tehlikeli zaman dilimidir. Erkekleriyle bu arada, hatta zaman dilimi değil de yirmi beş otuz yaşında, bu iki yaşta erkeklerle ticarette çok dikkatli olması lazım. Hayatını yedi ve kırk dört yaşında yaşayacağı bir olay, iyi ya da kötü fark etmez. Bu olay hayatının gidişatını belirleyecektir. Özellikle yaz mevsiminde mutlaka limonata, ekşi ve tatlılardan çok çok içmelidir. Midesi ve karnında bir problem olursa mutlaka müsil kullanmalıdır. Çünkü Koç burcunun zafiyeti mideden olabiliyor. Alışveriş için en iyi günü salı, zararlı günü pazartesi ve çarşambadır. Yolculuk için mutlaka perşembe günü ama karadan yolculuk yapmalıdır. Sarı ipek ona çok fayda verir. Uyurken başını doğuya çevirmeli ve asla karanlıkta yalnız yatmamalıdır. Arzu ve istekleri için salı günü dua ederse çok iyi sonuç alır. Hatta dualarında da veya amellerinde de veya istek arzularında çok iyi sonuç alır salı günü. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanallarıma abone olmayı unutmayın. Instagram, YouTube ve Facebook kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.